Merhaba, ben Berrak, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Gördüğüm kadarıyla bel videolarını bayağı sevmişsiniz. Ben de sizin için hem belinizi çalıştırırken karnınızın farklı gruplarını da çalıştırabileceğiniz farklı egzersizlerin de bulunduğu bir rutin hazırladım. Bugün belimizle birlikte alt karnımızı da çalıştırmış olacağız. Eğer bu tarz spor içeriklerini daha fazla görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, görüş ve düşüncelerinizi ya da sonuçlarınızı yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer matınız hazırsa ve siz de egzersiz için hazırsanız o zaman videoya geçelim. İlk hareketimiz için uzanacağız. Belimiz yerde, tamamen kapalı. Ayaklarımız doksan derece bacaklarımız. Kolumuzu getirdik. Diğer taraf havada. Büktük, sanki bu tarafa doğru mekik yapıyormuşuz gibi ama sabit. Bacağımızı açacağız, kapatacağız. yirmi tekrar.
You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Son dört, üç, iki, bir, kal. Aşağı yukarı on tekrar. sekiz, dokuz, on. Çek bacak. Şimdi aynı şeyi diğer taraf için yapacağız. Bacaklarımızın pozisyonu aynı. Getirdik. Sanki böyle bisiklet hareketi yapıyormuşuz gibi sabit tutacağız. Hazırsak
You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear.
dört, üç, iki, bir, kal. Aşağı yukarı. on tekrar. dokuz ve on. Hareketleri yaparken belinizi yerden kaldırmayın. Kaldırmamaya dikkat edin. Bacaklarınızı açarken ne kadar açabiliyorsunuz? Ne kadar da beliniz yukarı kalkıyor? Ona bakın. Ona göre bacaklarınızı açın. Bu şekilde hareketi doğru yapmış olursunuz. Tekrar geldik. Ellerimiz başımızın arkasında. Nefes aldık, verirken yukarı doğru kalktık. Karnımız sıkı. Bir elimizi topuğumuza değdireceğiz. Belini sıkıştır. Sonra aynı elimizi tekrar diğer topuğumuza doğru uzatacağız. İki tarafı birden çalıştırabilmek için. on tekrar. Nefes aldın. Verirken
Monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know.
ve on. Şimdi aynı şeyi diğer taraf için yapacağız. Nefes aldık, verirken kalktık. Karnımız sıkı. Elimizi topuğumuza değdireceğiz. Ve diğer tarafı uzatmaya çalışacağız.
Nothing I won't do. When you sound the alarm, when the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Ve on. Çok güzel. Buraları böyle pıtı pıtı sıkıştırdık. Şimdi birazcık da alt karnı çalıştıralım. Geldim. Dirseklerim üzerindesin. Bacaklarımız yukarıda. Makas hareketi yapacağız klasik. Sizden istediğim ayaklarınızın, topuklarınızın yere değmemesi. Olabildiğince havada tutmaya dikkat edin. Hazırsak nefes aldık. Verirken yirmi tekrar.
When you need, I'm coming. You know I'll come running. You go to war, then I'm going
beş, dört, üç, iki, bir, kal. Şimdi zor bir hareket yapacağız. Scorpio. Eğer bu şekilde yapabiliyorsanız bu şekilde yapacaksınız. Ama bu kadar aşağıdan çeviremiyorsanız da problem yok. Yukarıda kalarak böyle minik minik yapacağız. Önce başlangıç seviyesi için göstereyim. Diğer tarafı da normal yapabilenler için göstereceğim. Hazırsak nefes aldık. Verirken sağa doğru. bir, iki, üç, dört, beş. Kal burada. Şimdi diğer taraf için. bir, iki, üç, dört, beş. Çok güzel. Tam çevirmek ve ufak çevirmek arasında hiçbir fark yok. Sadece pratikle alakalı. Zamanla zaten dengenizi bulacaksınız. Vücudunuz istediğiniz dengeye oturduğunda da rahatlıkla çevirebileceksiniz. Şimdi Russian twist yapacağız. Bacaklarımız yukarıda. Dizlerimiz sabit. Hazırsak değdireceğiz ve diğer bacağımızı uzun bırakacağız. Nefes aldık. Verirken on beş tekrar yapacağız.
Till our last breath, every heartbeat. You know I'll come running.
üç, iki, bir. Çok güzel. Plank pozisyonunda duracağız. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Yana doğru hip dipsler yapacağız. Kal dediğimde kal lütfen. Çünkü aynı tarafa tekrarlar yapacağız. Hazır kaslar ısınmışken çalıştıralım. Hazırsak nefes aldık. Verirken başlıyoruz. on tekrar. on kal. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer taraf. bir, iki, üç, dört, beş.
Süpersin. Böyle bir hareket bir videomda daha var. Oradan bakarak da pratik yapabilirsiniz. Son iki hareketimiz kaldı. Belimiz yerde. Ellerimiz üçgen şeklinde kalçamızın altına yerleştirdik. Aşağıya indireceğiz. Yavaş ve yukarı kaldıracağız. on tekrar. Nefes al. Verirken yavaşça indir. Olabildiğince yavaş. Yukarı kaldır. Bir.
If you go to war, then I'm going with you.
Son on. Kal burada. Flutter kicks. yirmi tekrar.
Sound the alarms and the chaos is rising. Leading the charge, I'm coming, I'm fighting.
on dokuz, yirmi. Kal. Topuklarını birbirine vur.
Betray, I'll be your army.
üç, iki, bir. Çok güzel. Harikasın. Şimdi bütün core bölgesini aktif edecek bir hareket yapacağım. Çok yorulduysanız bunu yapmayabilirsiniz. Yapmak isteyenler benimle birlikte bacaklarımız yukarıda. Bot pozisyonundayız. Bu şekilde sabit kal. Duramıyorsan böyle. Bu da normal. Durabiliyorsan bu şekilde kalıyorsun. yirmi saniye.
No, I'll come running. You go to war, then I'm going with you.
Yukarıda dur. Son beş, dört, üç, iki, bir. Harikasın. Seninle gurur duyuyorum. Umarım egzersizi yapabilmişsindir ve bundan keyif almışsındır. Başka spor videolarında görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.
Leave you pretend though you don't have to play the hero.